Şimdi buradaki soruların çözümlerini gerçekleştirirken sadece şudur budur diye geçip kalmamak, e, kalmak istemiyorum. Çünkü öğretmenlerimiz belki buradaki senaryoların e, e, ilgili olan başka konularını da sorabilir. Şimdi biz senaryo birin çözümünü yapalım. Senaryo birdeki konuları incelediğimizde bir kere İslam dininin korunmasını amaçladığı can, mal, nesil, din, akıl ile ilgili bunların güvenlikleri ilgili bir soru var. Şurada da soru sayısı belirlenmiş. Peygamberin cesaret ve kararlılıkla ilgili bir soru var. Yine peygamberin hakkı gözetmekteki, adaletteki hassasiyetiyle ilgili bir soru var. Peygamberin hikmetli söz ve davranışlarıyla insanları iyi ve güzele yönlendirmesiyle ilgili bir soru var. Kureyş suresini okur, anlamını söyler. Bununla ilgili bir soru. Ee, bir diğer son sorumuz ise Kur'an-ı Kerim ve temel özellikleriyle ilgili ayetten hareketle Kur'an-ı Kerim'in ana konularını sınıflandırır. Bununla ilgili bir soru varmış. Şimdi biz bunları çözmeye başlayalım yazılı bir şekilde. Birinci soruda bize ne diyor? İşte bu metinden hareketle aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Ee, dolayısıyla buradaki ifadeleri doldururken kendi kafamıza göre değil, öncelikle metni iyi bir şekilde analiz edip bu metinde vurgulanan temel ilkelerin neler olduğu ve bu ilkelerden hangilerinin ihlal edildiğini iyi bilmemiz gerekiyor. İnanın gençler, buna benzer bir soru da L G S'de karşımıza çıkar. Yani metinsel olarak böyle bir soru bizi karşılar. Bu metine hareketle ihmal edilen hususlardan aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir de der. Yani benim sizlere de bir tavsiyem bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu gerek birinci dönem senaryo bir ve senaryo iki çalışmaları, gerek ikinci dönem senaryo bir ve senaryo iki çalışmaları, gerek bursluluk sınavının soruları, çıkmış bütün bursluluk sınav sorularına da bir bakın derim. Gerek de şu ana kadar yayınlanan örnek soruları, bence bunları güzel bir şekilde harmanlayıp çözersiniz. Özellikle din kültürü dersinde herhangi bir eksiğinizin kalmayacağını şimdiden söyleyebilirim. Şimdi birinci soruya bakalım. Yeşilay'ın internet bağımlılığı ile ilgili yaptığı araştırmalarda Türkiye'de on iki on sekiz yaş grubu gençlerin yüzde üç nokta altısı internet ve teknoloji bağımlısı, yüzde yirmi bir nokta sekiz ise bağımlılık sınırında olduğu tespit edilmiş. İnternet bağımlılığı çocuklarda ve gençlerde zeka ve iletişim becerileri. Bakın şimdi bak şurada zeka ve iletişim becerileri derken bir kere aklın korunma ihlalinin, daha doğrusu aklın korunmasının ihlal edildiğini görüyoruz. Aklın korunmasının ihlal edildiğini burada net bir şekilde görüyoruz. Yani metin içerisinde direkt sana akıl demez. Aklın fonksiyonu, zekasal işlemler, bilişsel süreçler gibi bir takım ifadeler de bulunabilir. Şiddet ve saldırganlık sebebiyle ölümlerin artması, bakın şurada da ölümlerin artması demesiyle birlikte ben hemen şöyle bir şuraya koyayım, tamam. Canın korunma ilkesinin ihlal edildiğini görüyoruz. Mahremiyet duygusunun kaybı ve ahlaki çöküntü dediği için burada da neslin korunması, gün, pardon yazamadım. Neslin korunması gündeme geliyor. Arkadaşlar neslin korunma ilkesini ben e, üzerinde duruyorum. Genellikle çocuklara şey anlatılır. Neslin korunması bağlamında evlenmek. Ama sadece neslin korunma ilkesini buraya hapsetmemek, buraya indirgememek lazım. Bu metinde de gördüğünüz üzere mahremiyet duygusu, ahlaki, ahlaki yaşantı, e, evlatlara karşı anne babalarının e, vermeleri gerekli olan ahlaki terbiye, bunlar da neslin korunması bağlamında değerlendirildiğini söylemem gerekiyor. Yine şurada yüksek kazanç vaat eden sitelerde bahisler. Burada da arkadaşım malın korunma ihlali. Onu da şöyle yazayım. Malın korunma ihlalinin gerçekleştiğini görüyoruz. Başka bakalım var mı? Maddi kayıplar demiş zaten ve yaşanan sıkıntıların psikolojik etkiden kurtulmak için sanal falcı ve büyücülerden medet umulması. Büyücü, sanal falcı, bunlar da İslam dininin dinin korunma ilkesiyle çatıştığını onu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım demek ki bunu e, İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler hangileri varmış? bir, iki, üç, dört, beşi de varmış arkadaşlar. Aklın korunması var. Daha sonra canın korunması var. E, malın korunması var. Neslin korunması var. Dinin korunması var. Bunlar da var. İhlal edilen hususları da şöyle yazabiliriz. E, aklın korunmasında zeka gelişimi, bu ihla, ihmal edilmiş bir husus. Canın korunmasında e, ölümlerin artması, bunu söyleyebiliriz. E, malın korunmasında bahisler ve maddi kayıplar, bunları ekleyebiliriz. Neslin korunmasında ahlaki çöküntü, bunu ekleyebiliriz. Dinin korunmasında büyücülük ve falcılık gibi konuları ekleyebiliriz. Bence soru açısından gerçekten çok da kaliteli, güzel bir soru olmuş. Yani konuyu bilen bir arkadaşımız aslında hemen yapabilir bir soru. Gelelim ikinci soruya. Şimdi peygamberin Mekke döneminde cesaretini ve kararlılığını gösteren örnek bir olay yazınız. Şurada kararlılık derken arkadaşlar sebat, azim, istikrar konularını gündeme getirebiliriz. Ne demek azim, istikrar? Yani bir konu hakkında kişinin yılmadan devam etmesi. Bizim Türkçe'de bir tane şey vardır ya, atasözü, genellikle böyle e, komedi şeklinde karşılanır. Azimli sıçan duvarı delermiş. Orada azimli sıçan ne demek? Yani sabırlı, sebatlı, yılmadan, yıkılmadan giden, bu farenin büyük bir boyutu var ya, Sprinter usta tarzı düşünün. Öyle bir fareden bahsediyoruz. Israrlı bir şekilde devam etti, duvarı deler gidermiş. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki Mekke dönemindeki olayı e, çok geniş bir şekilde ben buraya yazmaya kalksam akşama kadar gidecek. Ancak şunu yani kısaca bir özetini vereyim, daha sonra birazcık geniş bir şekilde ele, ele alayım. Bir elime güneşi, bir elime de ayı verseler ben yine bu davamdan vazgeçmem sözü. Şimdi bu olayı birazcık tabii ben şu an dediğim gibi yazmaya kalksam çok uzun gidecek. Şöyle sizlere anlatayım. Sizler de aklınıza kaldığı şekilde sanki sınavdaymış gibi daha sonra çıktısını alıp üzerinde çalışırsınız arkadaşlar. Şöyle söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz Mekke döneminde İslam dinini yaymaya başladıktan sonra insanlar arasında İslamiyet çok hızlı ve geniş, güzel bir şekilde yayılmaya başladı. Bunu gören Mekkeli müşrikler tabii ki İslam dininin yayılmasına rahatsızlık duyuyorlar. İnsanların Müslüman olmalarını asla istemiyorlar. Bu sebeple de gerek iman etmiş olan insanlara çeşitli baskılar uygulayarak yıldırma politikaları e, izliyorlar. Gerekse de Peygamber Efendimiz'e bir takım insanlar aracılığıyla bazı e, tekliflerde bulunarak Peygamberin İslam dinini tebliğ etmesinden vazgeçmesini istiyorlar. Bu bağlamda bir gün yine Mekkeli müşrikler Peygamberin amcası Ebu Talib'e gelerek şu yeğenine söyle, e, İslam dinini anlatmaktan vazgeçsin. Ne istiyorlar, istiyorsa ona vereceğiz. Mekke'de kral mı olmak istiyor? Gerekirse onu kral yapacağız. Aramızdaki en zengin olmak mı istiyor? Bütün malımızı, mülkümüzü biz ona vereceğiz. En zengini yapacağız. Ee, evlenmek mi istiyor? İstediğiyle evlendireceğiz. Yani ne istiyorsa söyle o yeğenine, yani Peygamber Efendimiz'den bahsediyorlar. Biz ona her istediğini yapacağız. Ama yeter ki şu İslam dininden vazgeçsin. Tabii bu durum karşısında da Peygamber Efendimiz'in yanına gelen Ebu Talip amcası durumu anlatıyor ve Peygamber Efendimiz de onların bu teklifleri karşısında asla yılmadığını, cesaretini ve istikrarını anlatmak, göstermek amacıyla ne diyor? Ey amca, bil ki bir elime güneşi, bir diğer elime de ayı verseler, yani bu ne demek? Hani bana onlar Mekke'nin krallığı ve mal varlığını verecekler ya, bana güneşi ve dünya, yani bütün gezegeni, bütün evreni, kainatı bana verseler, ben yine bu davamdan asla vazgeçmem diyerek cesaretini ve kararlılığını orada gösterdiğini söyleyebiliriz. Yine başka bir olay daha koyayım arkadaşlar. Şuraya belki o da aklınıza gelir. Şuraya da Taif yolculuğunu koyabiliriz. Başlık çıkmadı. Taif yolculuğu. Dediğim gibi yeni gelen arkadaşlar vardır. Ben bu e, P D F'yi sizlerle paylaşacağım çözümlü halinde. Çıktısı alıp üzerinde de çalışın. Peygamber Efendimiz bir gün e, Zeyd ile birlikte İslam dinini farklı bölgelere anlatmak, belki farklı yerlerde İslam dinini daha etkin, aktif ve güzel bir şekilde aktarabilmek, tebliğ edebilmek amacıyla e, dayılarının olduğu bölge Taif bölgesine gidiyor. E, bu bölgede de Peygamber Efendimiz e, onca tehditlere, taşlanmasına rağmen, yani kendisini korkutan bu derece olaylara rağmen hiçbir şekilde korkmayıp e, Yine davasını anlatmaya devam ediyor. Burada da peygamberin cesaretini görüyoruz. Tabi bu olayın sonunda da peygamberin merhameti de ön plana çıkıyor ama metnin başı peygamberin e, cesareti ve kararlılığını ifade eder. Şimdi bir diğer sorumuza gelelim. Üçüncü kazanımda. Burada ne diyor? Peygamberin hakkı gözetmekteki durumu. Öncelikle sevgili arkadaşlar burada bilinmesi gerekli olan bir kavram daha var. Adalet. Ne demek adalet? Hak edene hakkını vermek demektir. Hak edene hakkını vermek demektir. Aynı zamanda adalet bağlamında bilinmesi gerekli olan bir Esma Hüsna var. El Adıl. Bu da M E B kitabında geçer. Ee, olur da hocamız belki buradan başka bir soru daha gelebilir. El Adıl nedir? Esma Hüsna'dandır. Hüsna'dandır. Allah'ın son derece adaletli oluşunu ifade eder. Bu kavramı da iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Yine arkadaşlar madem hak, e, adalet bundan bahsediyorsak bu bağlamda kesinlikle kul hakkından sakınmak, kamu hakkından sakınmak gibi e, konularda gündemimizde olması gerekiyor. Mesela bu bağlamda Peygamber Efendimiz yine M E B kitabına geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Müsrif kimdir diyordu. Yani israf eden kimdir? Onlar da diyorlar ki oradaki insanlar, ey Allah'ın elçisi, biz müsrif deyince yani israfçı kimse deyince işte elindeki imkanları har vurup harman savuran, böyle de iflasa e, müflis kimdir diyor pardon. E, böylelikle elindeki imkanları tüketen insanlardan bahsediyoruz diyor. Peygamber Efendimiz asıl müflis. Bu dünya hayatında iman etmiş ama bir taraftan da çok güzel ibadetlerde bulunmuş. Bunun yanı sıra bak kul hakkına girmiş. İşte bu konuda peygamberin kul hakkına vermiş olduğu değeri anlatır. Şimdi üçüncü soruda bize ne diyor? Peygamberin bu tutumunu Kabe hakemliği olayıyla ilişkilendirerek açıklayınız. Şimdi metinde peygamber insan arasında çıkan anlaşmazlıkları çözüme kavuşturan ve bir konuda hüküm verirken hak ve hukuktan asla ayrılmamıştır. Yine burada aslında sizin sözel olarak bildiğiniz bir konunun metinsel olarak yazılmasını ifade ediyor. Şimdi benim bunu burada da yazmam çok uzun sürecek. Onun için ben sözlü olarak anlatıyorum ama bazı önemli kavramları da tabii ki buraya eklemem gerekiyor. Şimdi malumunuz daha peygamber, peygamberlik görevine başlamadan önce ki peygamber kırk yaşında peygamberlik görevine başlıyordu. Peygamberlik görevine başlamadan evvel daha o dönemdeki insanlar tarafından El Emin, Muhammedül Emin şeklinde tanınırdı. Ne demek bu? Yani güvenilir Muhammed. Peygamber daha bu gençliğin, genç yaşlarında iken bir gün Kabe'de muazzam bir olay çıkıyor. Ne o? Kabe tekrar böyle bir onarım haline sokulmuş. Daha sonra Kabe'deki en önemli İslam dini açısından da kutsal kabul edilen, o dönemde de kutsallığı Allah katındaki önemi değeri bilinen Hacerül Esved'in yerine koyulma konusuna geliyor. Tabii oradaki insanlar Hacerül Esved denilen bu kutsal kabul edilen taşın e, sadece kendileri tarafından konulmasının gerekli olduğu şeklinde bir iddia ortaya atıyorlar. Bu durum aralarında neredeyse silahlı bir çatışmaya dahi, yani bildiğiniz insanlar birbirini artık gırtlağına yapacak, dan dan dan, tabii o, o zaman da silah yok da işte birbirini öldürme noktasına geliyorlar. Aralarından aklı başına birisi diyor ki arkadaşlar durun, biz bu problemi çözemeyeceğiz. Bu problemi çözebilmek için birini aramıza hakem, yani e, olayı çözecek bir kimse olarak tayin edelim, belirleyelim. O kişi de şu kapıdan, yani artık kim gelecekse, çünkü bilmiyoruz, şu kapıdan kim gelirse onun dediğini aramızda bir kural olarak belirleyelim. Ne derse ona uyalım. Oradaki insanlar da diyor ki evet, zaten az sonra kimin kapıdan geleceği de belli değil. O sebeple aramızdaki çatışmayı bilmeyen, durumu da çözebilecek belki bir insan gelir. Aradan bir süre geçtikten sonra bakıyorlar ki kapıdan kim geliyor? Peygamber. Oradaki insanlar da peygamberin gelişini gördükten sonra e, hepsi mutlu oluyor. Neden? Çünkü biliyorlar ki o kimse o ana kadar, o yaşına kadar hiçbir şekilde ne bir yalan konuşmuş, ne bir dürüstlüğe karşı aykırı bir söylemi ve ifadesi bulunmuş, ne bir güvenilirlikle ilgili bir problemi yaşanmış, her zaman adaleti, hakkaniyeti öngörmüş bir insan. Ve peygamber onlara diyor ki şimdi gerekli olan yeri inşa edelim. Her insan e, bir tane büyük kumaş parçası getirelim. Hacerül Esved'i taşın içine koyalım. Her kabile başkanı taşı tutsun, pardon taşın olduğu kumaşı tutsun, yükseğe kaldırsın, ben de taşı yerine koyayım. Böylelikle her bir kabile, her bir boy, her bir topluluk bu kutsal görevden kendisine düşen parçayı da karşılamış olsun. Oradaki insanlar da peygamberin tabii ki bu çözümünü kabul ediyorlar ve peygamberin bu konuda kendilerine karşı adalete hükmettiğine kani oluyorlar. Siz bu olayı arkadaşlar birazcık daha metinsel olarak buraya dökersiniz. Belki ben bulursam bunu metinsel olarak dökülmüş halini sizlerle daha sonra paylaşırım. Ama işin özeti bu. Gelelim dördüncü soruya. Bu hadisin mesajının insanlardaki güven duygusunun gelişimine etkisini açıklayınız. Şimdi sizden biriniz yaptığı işi özenle ve en güzel biçimde yazsın, e, yapsın. Bu hadis insanlardaki güven duygusuyla ilgili şöyle bir e, şeyini açıklayalım. Bir dakika, şu anda P D F yine bir yanıt vermeme noktasında. Ben özetle şöyle söyleyeyim. Yazma kısmına gelince belki yazarım inşallah vakit olursa. Şimdi bir insan kendisine teslim edilen, korunması için gerekli olan, teslim edilmiş olan bir malı herhangi bir kötülüğe maruz bırakmaksızın sahibine teslim etmesi gerekiyor. Yani size korunması için bir araba verilmiştir, bir eşya verilmiştir, bir motor ya da bir bisiklet ya da herhangi bir şey verilmiştir. Bunun korunması için elinden gelen en iyi şekilde özene bözene bunu yaparak insanlara teslim etmen gerekiyor. Çünkü bu bir Müslümanın sahip olması gerekli olan güven duygusuyla çok yakından ilişkidir.
Kendisine karşı güven duyulmayan bir insana zaten korunması için herhangi bir mal teslim edilmez arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz lazım. Şöyle ben bir küçük bir bilgi ekleyeyim. Birey kendisine korunması için verilmiş olan bir malı en güzel şekilde koruması gerekir. Bakın sadece buradaki e, güven duygusunu mal ile kısıtlamamak gerekiyor. Mesela diyelim ki bir arkadaşın size bir sır verdi. Dedi ki aga dedi bak bu sırrı iyi koru. Sen de tamam diyorsun, işte en güzel şekilde, en iyi şekilde, başkasına hissettirmeyecek şekilde sana arkadaşına vermiş olduğu o sırrı en güzel şekilde koruman gerekiyor. Yalap şap insanların isteklerini, onurunu ne bileyim işte senden beklentisi kıracak bir şekilde e, davranmaman gerekiyor. Yani bu sizden biriniz yaptığı işi özenle güzelce yapsın derken demek ki sana verilen herhangi bir malı en iyi şekilde koruman gerekiyor. Kısaca özetle bunu diyebiliriz. Gelelim beşinci soruya. Şimdi bu cümlede kastedilen nimetler nelerdir yazınız. Kureyş suresinde Allah'ın Kureyş'le verdiği bir takım nimetler hatırlatılarak onlara kulluk etmeleri istenmektedir. Peki Yüce Allah bu Kureyş kabilesine hangi nimetleri vermiş ki onlardan e, kulluk etmelerini istiyor? Arkadaşım şöyle yaz ve kış, yani kısaca her zaman her zaman Kureyş halkının Kureyş halkının ticaret ile özgürce meşgul olabilmesi. Kur'an-ı Kerim'de işte li ilafi Kureyş ilafihim rihlete şita'i ve sayf. Yani Yüce Allah bu Kureyş halkını gerek yaz gerek kış, tabii ki yaz kış derken aslında burada Kureyş halkının neredeyse dört mevsim hiç kimse tarafından bir baskı ve zorlamaya maruz bırakılmadan e, çok rahat bir şekilde başta Şam olmak üzere diğer bölgelere e, ticaret için yola çıkması Allah'ın bunlara vermiş olduğu en önemli nimetlerden bir tanesi. Neden bu anlatılmış? Şimdi Mekke, Medine ve civar bölgelerde sürekli olarak insanların kervanları bir takım harami dediğimiz yol kesiciler tarafından sürekli olarak gasp ediliyor malları. Ama Kureyş halkının ki Kabe dediğimiz ta İslam tarihinin en önemli olan bu mabedi Kureyş tarafından korunduğu için gerek Bizans, gerek Roma işte, gerek İran ya da diğer ülkeler e, sürekli olarak Kureyş halkına özel bir imtiyaz tanımıştır. Onların Kabe'ye karşı göstermiş olduğu hürmetkarlığı, Kabe'yi koruma görevine karşılık sadece ve sadece Kureyş halkı istedikleri bölgelere, istedikleri zamanda rahatça herhangi bir baskıya, şiddete, yol kesiciliğe ve e, gaspçılığa uğramadan rahatça ticaret ilişkilerini geliştiriyorlardı. Tabii ki de onların bu ticari ilişkilerini rahat, özgür bir ortamda gerçekleştiriyor olmaları kendilerinin ekonomik anlamda da çok iyi bir seviyeye gelişlerini de sağlamıştır. Bu bakımdan yani düşünün, etrafınızdaki bütün insanlar bir çatışma, bir kargaşa, bir savaş halinde ama size özel bir imtiyaz tanınmış. Siz istediğiniz bölgeye özgürce seyahat edebiliyorsunuz. İstediğiniz bir konuma özgürce ticaret için gidebiliyorsunuz. Bu durumda tabii Allah diyor ki bakın ben size bu kadar çok güzel imtiyazlar, önemler, ayrıcalıklar tanıdım. Bunlar var iken tabii ki de bunca nimete karşı sizin yapmanız gereken Allah'a karşı bir nankörlük değil, Allah'a karşı bir kulluk görevi yerine getirmek. İşin en temel özeti bu arkadaşlar. Gelelim bu denemenin son sorusuna. Şimdi bu ayetlerin sırasıyla Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisiyle ilişkilendirildiğini söylesin diye bir bir sormuş bakalım. Müminler faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Burada arkadaşlar biz e, İslam dininin ahlak konusunun gündeme getirildiğini söyleyebiliriz. Bir insanın faydasız işlerden yüz çevirmesi, faydalı işlerle meşgul olması, boş beleş ifadelerden kaçınması, yani söylemlerinde hikmet olması, oturaklı bir birey olması onun ahlaki yönünü ifade eder. B şıkkındaki ayette sizin ilahınız tek bir ilahtır. Yani burada aynı zamanda tevhid inancının vurgulandığını görüyoruz. E, tevhid inancı diyoruz. Dolayısıyla B şıkkındaki en temel konu inançla ilgili olduğunu söyleyebiliriz canlar. C şıkkında da namazı dosdoğru kılın demiş. E, namaz kılmak da nedir? Bir ibadettir. Dolayısıyla C şıkkında da Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bir tanesi olan ibadetin vurgulandığını görüyoruz. Burada yok. Ben ekstra bir şey daha eklemek istiyorum. Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'in beş temel konusu vardır. Burada ahlak, inanç, ibadet var. Bir diğeri kıssadır arkadaşlar. Kıssa ne demekti? Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin hayat hikayelerini ifade eder. Ve bir diğer önemli e, Kur'an-ı Kerim'in konusu muamelat, yani sosyal ilişkiler. Ama nos, e, nasıl sosyal ilişkiler? Hukuk ağırlıklı sosyal ilişkiler. Mesela evlenmek, boşanmak, miras hukuku, suçlar, cezalar. Bunlar İslam dininin muamelat bahsi. Yani sosyal ilişkiler, yani hukuk ağırlıklı olan, hukuksal bir dayanağı ve temeli bulunan e, ifadelerdir diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in en temel konuları da bunlar sevgili arkadaşlar. Evet, burada şimdi bunu bitirdik. Şimdi iki numaralı